Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Tam altı gündür Minecraft çekmiyordum ve bugün Minecraft çekiyorum. Buraya ne oldu diye hiç sormayın. Video dışında geldi bir creeper şu şuradaki kapının önünde patladı. Ama Allah'tan buraya bir şey olmadı. Böyle çıkıyoruz, tarlamız. Şöyle üç tık büyütmüştük. Nasıl şekil. Burayı kim bozdu? Kesin şu, kesin şu yan komşudan, yan komşunun çocuğundan biridir. Araba da dışarıda kalmış. Hı hı. Bu arabaya da bir garaj yapacağız. Ama şimdilik şöyle dışarıda duracak. Hatta bu bölüm arabaya garaj yapalım. Nasıl ama? Hmm. Arabamız burada dursun. Hemen gidelim. Ay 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 ay. Düştüm. Düştü. Ve şuradan geçelim. Geçti. Geçelim. Geçti. Uyuyalım. <clears throat> Hemen uyuyoruz. Ve kalktık. Sabah oldu. Sabah uyan ama dişimi fırçalayamıyorum. Neden? Hı? Neden? Benim diş fırçalamaya hakkım yok mu? Bu kadar odunla yapacağımı sanıyorsun, ben yanılıyorumdur. Ben bu kadar odunla yapamam. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kadar odunla yaparım. Bu hile değil. Önceki Minecraft videomu izleyin. Gittim. Taş balta kırılana kadar gittim. Odun kırdım. Aa, ne oldu? Reklam. Hayır. Tamam. Reklam gitti de. Ne oluyor? Ne oluyor? Pişt, ne oluyor? Tamam tamam. Düzeldik. Nasıl bir şey yapabilirim? Hmm. Nasıl bir şey yapabilirim? Bir suya daldık. Nasıl bir şey yapabilirim? Aklımda bir fikir geldi. Böyle iki, üç, dört blok öteye aldım. Hı. dört, üç blok öteye almışım. Şöyle yok, bunu kıracağım. Bir dakika. Şuralar. Hı. Şöyle. Tamam. Hemen geliyoruz. Taş toplamam lazım bir sürü. Ya da taş değil de odun da toplarsam olur. Şöyle.
Tamam. Hmm. Bu kaç blok? Hmm, dört, üç. Şuradan bir giriş açarsam. Hmm, nasıl? İyi. Garajımıza da kapı ekleyeceğiz. Ben şuradan gidiyoruz. Şuradan geliyoruz kapı. Dört tane. Yalnız zemini ben başka bir şeyden yapacağım. Ya ben bu ekranı niye oynatamıyorum? Heh, tamam, ezberledim. Hadi inşallah. Bir sürü çubuk yapıyorum. Buradan gelip tahta bir balta. Zaten çok bir şey yapmayacağız. Kaç tane odun kırmamız lazım? Bir. Ya. Ne oluyor ya? Ben Wi-Fi'yi kapattım. Arkadaşlar şey açıkmış, mobil veri. Hemen hesaplıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on üç. on üç tane odun toplamam lazım. Koşamıyorum. Heh, koşalım. Hoppa. Hmm, hoppa. Tamam. Şuradan zıplayalım. on üç tane odun toplayacağız. Hmm. Bunlardan toplayacağız ama dönüştürmeyeceğiz. Şuradan da bir tane yapalım. Hmm. Kaç etti? Şunları da kıralım. Lazım olabilir, o yüzden birazcık daha toplayalım. Hmm. Şunu da şuradan alalım. Al artık. Nerede durmuş böyle? Heh. Hı. Kır. Hmm. Sen de düş. Sen de gel. Şimdi on üç olmuştur. Bunu da kırabiliyorum. Artık gerisi yok galiba. Var mı? Yok. Başka bitti. Ağaç bitti. Ağacı sömüremedik. Çünkü daha oralarda falan çok var. Ağacın üstüne bir çıkalım. Hı. Bakın şurada da bir tane odun var. Gözüm üstüme çarptı. Tamam. Şunu bir kırabilirsek. Heh. Tamam. Başka, başka. Tamam, başka kalmadı. Hı. Hızlanabilirsem ha, hızlanıyorum.
Şöyle heh, basıyorum. Heh. Şuradan geçebilir miyim? Küremiz var mı? Kürek, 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 kürek. Kürek yok. Hı. Neyse çubukla kıralım. Hı. Hı. Kır, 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 kır. Tamam, garaj. Hı.
Hi Siri.
Ya ne oluyor? Ben her şeyi kapattım.
Need some cash to buy my girlfriend a birthday gift.
Neden? Ben her şeyi kapattığım halde hala reklam giriyor. yirmi tane odun toplamışız. Hmm. Böyle yerden ısıtmalıdır. Çok iyi. Hı. Tamam. Garajımızın kapısı böyle açılmakta. Üstünü nasıl kapatmakta? Şimdi üstünü bir tık daha büyüteceğiz. Şöyle. Hı. Şöyle şuradan basamıyorum ki. Ha. Yap. Tedbirli olmak her zaman iyidir. Benim baltam varmış ki gittim balta yaptım. Ha, bu başka taş balta bu arada. Şimdi yorumlara yazarsınız falan. Yok şey yaptın öyle. Falan. Boş ver. Ben görmedim bunu. Bu başka. Hı. Bakıyorum da bir tipsizlik var ya. Hmm. Bakın aklıma ne geldi. Hmm. Şurada birazcık daha yokmuş. Çıktığımız gibi şöyle küçük bir dama çıktık. Ne güzel değil mi? Zombiler mombiler gelirse ben şurayı kapatırım. Şurayı şöyle kapatırım. Al sana buradan çatıdan da eve gir yani. Sıkıntı problem ne o?
Bir dakika. Orada bir bug oldu galiba. Hı. Çıkıyorum. Buraya geliyorum. Geri geri düşüyorum. Hasar alıyorum ama canım gitmiyor. Vay güzel. Buralar çok buglu yerler. Yani buralardan birazcık kaçıp gitmek lazım ama işte kader. Ne dersin? Bir kemik yok mu bizim hiç? Bir tane merdivenimiz var. Şunu alt kısma koyacağız. Hmm. Şunu kapatalım. Şöyle tamam. Şunu geri koyalım. Bir tane merdivenim gitmişti benim. Şimdi. Hmm. Her şeyimiz büyülü değil mi? Yani büyülü kask yoktu zaten bende. Bir, bir tane demir tak, altın takalım. Vay. Şekil. Artık burası da garajımız. Arabamızı da garajımıza çekelim. Arabaya bak ya. Şu arabaya bak ya. İnsanlar gider Lamborghini ile gezer. Lamborghini ile gezer. Biz botla geziyoruz ya. <laughs> Bu ne biçim araba? Yürüsem daha hızlıdır ama boş ver. Evet sayın seyirciler. E, şu an Yol Dolu T V en önde. Yol Dolu T V bakalım yarışı kazanabilecek mi? Yol Dolu T V şu an ilerliyor. Evet Yol Dolu T V ve araba buradan geçecek mi? Evet bir de o var. Araba buradan geçecek mi? Hadi. Dön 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 dön. Bas gaza geçmiyor. Şeyden mi geçmiyor? Kapılardan mı geçmiyor? Yoksa. Araba gitti araba. El freni çekmedim. El freni çekmedim. Araba kayıyor. Heh. Bakalım kapıdan mı? Yok. Bir dakika bir şunları da kıralım. Kır. Şunu da kır. Evet kapılardanmış. E nasıl yapacağız? Kapısız garaj mı olur? Hı, arabamızı da garaja çektik. Neyse zaten bir daha çıkartmayacağımız için garajın kapılarını şöyle koyalım. Şöyle bir tane ekran fotoğrafı alalım kapak için. Bir tane aldık. Ne güzel. Ne? Ne yapıyorsunuz siz orada möcükler? Ben ahır da yapmam lazım acilen. Ee, evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle Minecraft istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bay bay.